Herkese yepyeni bir Beyza Hanım'la elmas harcama videosundan selamlar, sevgiler.
A new dawn of civilization shall come after this endless night.
Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Sonunda aradığımız, beklediğimiz o elmas harcama videosunu sizlerle paylaşıyorum.
A new dawn of civilization shall come after this endless night.
Umarım keyif aldığınız, şansım bizde oldu. Envanterimize, kasamıza yeni yeni eşyalar eklediğimiz harika bir video olur. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, ayrıca aşağıya yorum bırakmayı unutmazsanız çok çok mutlu olurum.
A new dawn of civilization shall come after this endless night.
Hepinize buradan sevgilerimi iletiyorum. Bol bol beğeni bekliyorum. Lütfen bakınız. Video beğenilerinde azalma var arkadaşlar epeyce. Okullar açıldıktan sonra bir çekildiniz, farkındayım.
A new dawn of civilization shall come after this endless night.
Ama e, yine de sizler şöyle like atarsanız ben çok mutlu olurum. Her izleyen bir like atarsa Beyza Hanım burada mutluluktan uçar diyorum. iki bin yedi yüz elli iki elmasımız var.
Endless night.
Elmasımızı yükledik ve şans otomatına gelen yeni etkinlikler var. Öncesinde elmasımızı ne yaptık? Hesap nokta com nokta tr'den yükledik arkadaşlar. Biliyorsunuz ki hesap nokta com nokta tr'de elmas fiyatları çok çok uygun. Ayrıca sitemiz çok güvenilir ve sizlere birçok ödeme yöntemini sunarak da kolaylık sağlıyor. Ben mesela şu an bunu e, havale yöntemiyle yükledim hesabıma elmasımı. yüz yirmi beş elmastan iki bin yedi yüz elli elmasa kadar Free Fire üzerinde elmas fiyatları oldukça uygun. Açıklamadaki linkten dediğim gibi takip edebilirsiniz. Ayrıca Free Fire'da dahil olmak üzere birçok oyunda çekilişler düzenleniyor. Bu çekilişlere de göz atabilirsiniz. Elmaslarınızı satın aldıktan sonra siparişlerin bölümünde alt kısımda bir e, e-pin kodu bulunuyor. Bu e-pin kodunu G G Topup'a yapıştırarak I D'niz üzerinden elmasınızı Free Fire hesabınıza aktarabilirsiniz arkadaşlar. Açıklamadaki linkten kayıt olabilirsiniz. Hesap nokta com nokta tr'ye diyoruz ve hemen şans otomatına geliyoruz. Şimdi neler gelmiş neler. Tavşan çarkları gelmiş. Tavşan otomatı gelmiş arkadaşlar. Dedim ki yani aslında tavşan çarkındaki erkek kostümü benim alabileceğim normal şartlarda alacağım bir kostüm değil ama artık şu elmas harcama videosunu bir çekelim, bir rahatlayalım. Bayağıdır çünkü çekmiyoruz. Burada bir tavşan çarkı var. Yine e, hayalet tavşan paketi var. Bunlar yine eskiden gelmişti. Bu geldi mi gelmedi mi bilmiyorum. Buna benzer mavi bir kostüm. Bir de bunun su yeşili böyle farklı animasyonları olan bir e, tavşan paketi vardı. Takas et bölümünde de bir adet M P beşimiz bulunuyor. Tap tap tavşan. Atış hızı ve doldurma hızı yüksek. Bu silah deseni için almayı planlıyorum. Ben de zaten Evo'su var. Eğer alabilirsek bu arada iki bin yedi yüz elli iki elmas yeterse. Yoksa bu kostümü almayı planlıyorum. Yani buradan bir ya da iki adet bir şey almak istiyorum. Umarım otomattan falan da çıkarsa güzel olur. Bu tavşan tulumunu yüksek ihtimalle alırım. Silahta emin değilim. E, gelirse alacağız. Kostüm çok gerekli değil. Bunun bende pembesi var arkadaşlar. Bunu yıllar önce zaten geldiğinde almıştım. Yağma kutusu var. Bir de bu erkek kostümü var. Bunları zaten biliyorsunuzdur. Önceden gelmişti. Tavşan otomatına geliyoruz. Burada da e, G otuz altı usta tavşan hasar ve isabeti artırırken şarjörü düşürüyor. E, bir adet buz deseni, bir de çantamız var. Elmas kalır çevirirsek çantayı istiyorum. Çıkarsa da silah olabilir. Şimdi ben ilk olarak ne yapacağım? Burada yükleme etkinliği vardı. Elmas, elmas diyorum ya. Bu yükleme etkinliği ödüllerini alalım. Şunu kuşanalım. Güzel şeyler getirmişler.
Ne zaman yüzde yüz yükleme etkinliği yenilenecek Garena? Bunu diyor, az kalmış buna da. Umarım güzel bir yükleme etkinliği gelir. Bakın bana. <laughs> Çok şeker oldu. Neyse. İnşallah o yüzde yüz yükleme etkinliği de yenilendiğinde tekrardan aynı şekilde gelir arkadaşlar. Şimdi ya Allah bismillah diyoruz. İlk olarak bir tekli çevirme yapıyorum. Totemdir bu. Allah'ın hakkı üçtür Garena. Bize umarım kısa yoldan e, güzel bir şekilde elmaslarımızı sömürmeden tavşan çarkından bir ödül verirsin. Hadi bakalım. Gelmedi. Ee, basmayacağım bir tekli. altmış. Şimdi bu kostüm gelmezse şunu alacağız arkadaşlar. Ona göre harcama yapacağım. Bir tekli basıyorum. Tamam. on artı bir. Allah'ın hakkı üç dedik de Garena yani. Nana yettin bizi şu an. Al işte. Hadi. Evet, yüz yirmiyi bulduk. Hayırlara vesile olsun. Bir tekli çevirme yapıyorum. Elması burada harcayacağız anlaşılan. Hadi. Bari şu otomattan, tamam mı? Bak canım benim, bir tanesini ver de şurada yüzümüz kara çıkmasın. Anladın mı Garena? Seni Allah bildiği gibi yapsın. Hadi geliyor. Şaka olsun inşallah diyorum arkadaşlar. Ee, bir elmas yüklemesi daha yapıp geleceğiz. Mecburen. Bakınız. Kolaylıkla çıkaranlar varsa yorumlara yazsın. Tak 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 bastık, gelmedi. Ben bir elmas yüklemesi daha yapıp geliyorum efendim. Ee, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hemen hesap nokta com nokta tr'ye gidiyoruz. Elmasımızı yükleyip geliyoruz. Tekrardan bir bin e, elmas kadar sanırım yükleme yaptık. Tam aynen herhalde öyle oldu. Ee, bir kostüm bin liraya falan mal oldu şu an. <laughs> Çok sinirliyim Garena. Çok sinirliyim, tamam mı? Tavşan otomatına geliyorum. Bir tane buraya basacağım arkadaşlar. iki yüz elli elmas. Vermez. Niye versin ki? Yani neden versin? Neyse. üç yüz elmas devam ediyoruz. Haydi bakalım. Hmm. Bir tekli basıyoruz. Bir tekli daha basıyoruz. Garena seni Allah bildiği gibi yapsın diyoruz, tamam mı? Nasıl bir totem yapabilirim ki bu kostümün gelmesi için? Haydi bismillah. Evet. Son artık bir, bir kez daha basıyorum. iki yüz yirmi yedi oldu. Teker teker basacağım. Hayır, ben de yani bu elmas harcama videolarında arkadaşlar iki yüz otuz bir kostüm gelmedi, umurumda değil, gelmesin zaten, tamam mı? Bu saatten sonra istemiyorum.
Ee, şunu alacağız. yüz yirmi beş. Kalanını kullanamıyor muyuz bir yerde? Silahı almak istiyorum aslında. Yine bir elmas yüklemesi yaparım. Silahı alırız ama kostüm daha cazip geliyor arkadaşlar. Çünkü bir sürü M P beş desenim var. Ama bu da güzel. De-, şeyi çok tatlı. Özellik atış hızı, doldurma hızı diyor. Hmm, ateş oranı yüksek. Bunu bence bir kere daha yükleyelim. Ne olur ki? Bir elmas yüklemesi daha yapalım. Ufaktan. Yapalım. Bir dakika ya, bu şeyleri kullanamıyor muyuz hiçbir yerde bunları? Yok herhalde değil mi? Burada kullanıyorsak mecbur alacağız yani arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bir tane daha yükleyelim gelelim. Battık. Çok güzel battık. Vallahi billahi batırdı bu beni yani. Değil, bilmiyorum ya. Bilemiyorum yani şu an gerçekten ne yaptığımı hiç bilmiyorum arkadaşlar. Bir tekli basıyoruz. Bir onlu basıyoruz. Yok bak hala inatla vermiyor. İnatla yani. Uyuz oyun. Neyse tek tek basacağız. iki yüz altmış altı, altmış yedi, altmış, yetmiş. Tamam. Kaç oldu? iki yüz yetmiş oldu. Bir beşli verirsen hani zahmet olmazsa böyle tek tek vermemelisin. Bak son çevirme hakkımız. yetmiş dört tamam. iki yüz yetmiş dokuz. Evet o kadar hayal edip de, e, ne yapıyoruz? Şey alıyoruz. Bu silahımızı alıyoruz. Zaten şöyle bir şey de var oyunda biliyorsunuz ki. E, görünümle özellik değiştirme gibi bir şey gelmiş. Silahları özelleştirebiliyoruz. Hayırlı olsun. Mutlu muyum? Hayır arkadaşlar. Vallahi açıkçası hiç mutlu değilim. Yani bir sürü elmas yükledim. Bir tane kostümü vermedin Garena. Sonra da ben niye elmas harcama videosu çekmiyorum? Neyse. Beyza Hanım envanterine hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Ve, e, şeyimizi alıyoruz. Tavşan. Bu işte. Şuradaki dört şeyi de şuna harcayayım da. Boşa gitmesin. Garena'da kalmasın. üç dört bin elmas harcadık ama gelmedi. Bir de buraya bastık bir ara bir. Bunu da almıyorum. Bir daha da elmas yüklemiyorum. Hadi. Hiç, hiç kusura bakma Garena. Şimdi şöyle kendi elmas verdiği zamanlarda bakın şimdi elmasları ben yüklüyorum ya şu an. Kendim yüklüyorum. Kendi bize şey, e, elmas verdiği zamanlarda ne oluyordu? Takır takır her şey geliyordu. Kendi şey verdiğinde. Ama şimdi ben yüklediğim zaman neden gelmiyor? Niye böyle şeyler oluyor? Neyse arkadaşlar, umarım keyif aldığınız güzel bir video olmuştur. Bundan sonraki videolarımızdan bir tanesi ne olur?
A new dawn of civilization shall come after this endless night.
Bu, e, şey silahı denediğimiz bir video olur. Hesap nokta com nokta tr'ye teşekkür ediyoruz efendim. Elmas yüklememizde bizlere yardımcı oldu yuh fiyatlardan. Ama yine de tabii bize biraz, e, pahalıya patladı bu video.
A new dawn of civilization shall come after this endless night.
Umarım keyif aldığınız güzel bir video olmuştur. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim.
Yani umarım e, bir sonraki elmas harcama videomuz daha şanslı olur.
A new dawn of civilization shall come after this endless night.
Tabii çekersem. Elmas yükleyip de çekersem arkadaşlar. Neyse, hepinize kucak dolusu sevgilerle yeni videolarda görüşene dek hoşça kalın.